Dünyada baş ağrılarından sonra bu ağrı çeşitleri içerisinde en sık gördüğümüz, belki ikinci sıklıkta gördüğümüz ağrı bel ağrıları. Bel ağrılarını da biz genelde akut bel ağrıları, kronik bel ağrıları şeklinde ikiye ayrılıyoruz.
Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Profesör Doktor İlker Solmaz EGE TV'ye konuştu. Profesör Doktor Solmaz mekanik bel ağrıları hakkında bilgiler verdi.
Bu akut dediğimiz kısımda belde olan daha çok, biraz da kaba ete, kalçaya doğru inen ağrılara 5-6 hafta içerisinde ya da tamamen geçen ya da ilk 2-3 günden sonra ağrısı, bel ağrısının geçtiği ağrı tiplerine mekanik ağrılar diyoruz. Genelde bunlar bu kas, eklem, bağlardaki gerilme, zorlanmalara bağlı oluşan ağrılar olarak sınıflıyoruz. Özelliği nedir? Belde ağrı yapan sebeplere göre akut başlaması, kısa sürmesi ve süre uzamadan, kronikleşmeden geçmesi.
Profesör Doktor Solmaz mekanik bel ağrılarının nedenlerini ve kimlerde daha sık görüldüğünü aktardı.
Yoğun fiziksel aktivitede bulunanlarda, ani ve istenmeyen ters hareket dediğimiz yapanlarda, daha obez dediğimiz şişman kişilerde, yük altında, zorlanma altında mesleğini yapanlarda, çok ciddi soğuk havalarda biz bunları görüyoruz. Bu kişilere daha çok görüyoruz.
Profesör Doktor İlker Solmaz mekanik bel ağrılarında tanı ve tedavi yöntemlerini de anlattı, uyarı ve önerilerini paylaştı.
Yoğun bir ağrıyla gelirler bunlar. Dediğim gibi genelde bacağa yayılmazlar, bacağa doğru inmezler. Ki zaten bacağa indiği zaman işin boyutu değişiyor ve bel fıtığı tablosuna dönüştüğünü düşünüyoruz. Hasta tipik anlatır, belim ağrıdı, bir anda tutuldum der. Kitlendim kaldım der. Peki ağrım nerede dediğiniz zaman daha çok bel, kalça bölgesini işaret eder. İstirahatte azaldığından bahseder. Bunlar aslında bu mekanik bel ağrılarının özellikleri. Aktiviteyi kısıtladığınız zaman, istirahat yaptığınız zaman bu ağrılar azalır. Bacağa yansımayan bir ağrı olmadıktan sonra genelde çok fazla bir tetkik etmenin anlamı olmuyor bunlarda. Ama uzun sürdüyse, 3-5 günü geçtiyse diğer röntgen tomografiyi artık çok akut durumlar için kullanmıyoruz. En geniş ve en kapsamlı, en garanti tanı yöntemimiz MR. Mekanik bel ağrıları uzayıp bu kasılma geçmez ise bu dediğim gibi daha uzun ilerleyen dönemlerde disk hernilerinin oluşmasını tetikliyorlar. Zaten genellikle de bunu açıklayan bir fıtık ya da bir kayma görmüyoruz. Hastanın duruşu bir tarafa eğilmiş vaziyette oluyor. Yani aslında tamamen hastanın kendi anlattıkları. Sıcak uygulamalar iyi geliyor birincisi bu tarz ağrısı olanlarda.
Bir kısa dönem yatak istirahati öneriyoruz. Yanına ağrı kesici ve bu kasların kasılmasını, spazmını önleyecek kas gevşetici ilaçlar veriyoruz ve çoğu zaten kısa süre içerisinde yanıt alıyoruz. Zaten yanıt alamadığımız, devam eden, daha sonra ağrının şekli değişip bel kalçadan daha başka aşağılara doğru iniyorsa o zaman zaten MR ve diğer ileri tetkiklere geçerek acaba bu mekanik mi yoksa altta yatan bunu tetikleyen mekanik olmasına sebep olan bir omurga rahatsızlığı var mı diye araştırmalarını yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar egzersizi hayat tarzına dönüştürmemiz gerekiyor. Aşırı kilolarımızdan kurtulmamız gerekiyor. Ani ağır işler, bir anda yük kaldıracak, vücudu strese sokacak, omurgayı zorlayacak hareketlerden uzak durmak gerekiyor.